Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Geçen videodan sonra yine katılım evimle ilgili çok fazla insanların kafasında soru işareti olmuştu. E, bu videoyla da en çok sorulan sorulara yanıt vereceğim. Öncelikle biz katılım evime giriş sürecimizden bahsedeceğiz. Nasıl girdik, neden girdik, e, bunlardan bahsedeceğim. Artısını eksisini aslında beraber konuşalım istiyorum. Çünkü sadece bir deneyim videosu. E, bu yüzden kendi yaşadığımız deneyimlerden bahsedeceğiz. Öncelikle sorularla ilerlemek istiyorum bugün. Ee, şöyle en çok sorulan sorulara baktım ve bunlar üzerinden e, bizim de temsilciyle görüşmelerimiz neticesinde neler çıktı onları e, size aktaracağım. Katılım evime neden girdik? Katılım evim güvenilir mi? Şimdi arkadaşlar biz öncelikle e, girmeden önce çok fazla bu sistemi araştırdık. Sizler de lütfen e, sadece benim videomla kalmayın. E, daha fazla araştırın. Gerekirse yakınınızda bir avukat varsa e, sözleşmeyi daha önceden size veriyorlar zaten, isterseniz talep ederseniz. Bunları alıp e, bir bilen arkadaşla da görüşün, avukatla da görüşün. Çünkü sonuçta hiçbirimiz parayı hani kolay kazanmıyoruz. Bu yüzden hiç kimse parasının hani güvenilir olmayan bir yere gitmesini istemez. Bu yüzden çok iyi araştırın lütfen. E, biz kendimiz araştırdık. Yani güvenilir bulduk. Bu sistemden araba ev alan arkadaşları gördük. E, bu yüzden girdik. Bize neden cazip geldi? Şimdi e, bize cazip gelmesinin en büyük sebeplerinden birisi faizsiz olması. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bankaya gittiğinizde e, faiz oranları çok yüksek. Bankadan sekiz yüz bin T L çekmeye kalksaydık eğer biz geri ödemesini çok fazla olacaktı ve bankadan sekiz yüz bin T L çektiğinizde direkt hesabınıza sekiz yüz aktarılmıyor. E, işte dosya masrafı oluyor, işlem masrafı oluyor, e, sigortalar kesiliyor. Yani sekiz yüz bin çekseniz bile elinize, örnek veriyorum, yedi yüz seksen kalıyor. Yani o yirmi bin bile bizim için önemliydi. E, ve sekiz yüz çekiyorsun, işte örnek veriyorum bir üç yüz ödüyorsun işte vadesine göre. Yani bu oranlar bize çok yüksek geldiği için biz faizsiz olduğu için katılım evime girmeyi düşündük. E, güvenmemizin de sebebi devlet destekli olmaları, e, B D D K'nın bu sistemleri e, sürekli denetlemesi, B D D K denetiminde olması. Yani e, bu gelişmeler bizi açıkçası güvenilir olduğuna ikna etti. E, onun haricinde diğer sorulara gelecek olursak. Gerçekten ev araba veriyor mu? Yani arkadaşlar biz gittiğimizde, daha biz zaten yeni girdik biliyorsunuz. Biz gittiğimizde bize gayet şeffaf olundu. E, böyle sözleşmeler de bankalarda biliyorsunuz böyle on yirmi sayfa falan oluyor. O şekilde değildi. Gayet anlaşılır, açık. E, birkaç sayfaydı zaten. iki üç sayfa. E, yani çok açıktı. Taksitlerimiz belirliydi. E, ekstra herhangi bir işte ipotek, rehin, e, gibi masrafların olmayacağı, e, bunların hepsi yazılıydı bu sözleşmelerde. E, bu yüzden biz bu sisteme güvendik. Gerçekten ev araba veriyor mu? Şöyle, ev ya da araba olmasına biz kendimiz karar veriyoruz bizim girdiğimiz sistemde. Yani inşallah beş ay sonra alacağımız parayla araba alacağız. Alan arkadaşları da gördüğümüz için biz bu sisteme güvendik. Yani gerçekten ev araba alınabiliyor bu sistemle. Sadece e, bankadan farkı şu. Siz bankada işte sekiz yüz bin alacaksanız o gün başvuru yaptığınızda hemen o gün alıyorsunuz. Fakat bu sisteme girdiğinizde en erken beş ay sonra alabiliyorsunuz. Yani çekilişli sistemde de olsanız, çekilişsiz sistemde de olsanız B D D K'nın kararıyla en erken beşinci ayda bu parayı alabiliyorsunuz. Yani ben çekilişe girdim diyelim, ikinci ayda çıktı. İkinci ayda parayı vermiyorlar, yine beşinci ayda veriyorlar. Yani benim araştırmalarım bu şekilde. Yine sizler de tekrardan araştırabilirsiniz. Ama çekilişli de olsa çekilişsiz de olsa en erken beşinci ayda parayı alıyorsunuz. Yani bankadan tek farkı bu şekilde benim gördüğüm. Aylık ödemeleri sabit mi, artıyor mu? E, bu ilk görüştüğünüz gün e, zaten bakıyorsunuz. Birinci ayda ne kadar ödüyorum, ikinci ayda ne kadar ödüyorum. Bizim mesela e, taksitlerimiz anlatmıştım dün, belki o videoyu izlemediyseniz o videoya da bakabilirsiniz. İlk dört ay on altı bin, sonraki ay toplu ödeme yapıyoruz iki yüz yirmi dört bin, daha sonra taksitlerimiz elli bir bin olarak devam ediyor. Ama mesela örnek veriyorum, bir milyon T L çektiniz, siz aylık altmış altı altmış altı öderseniz on beş ay boyunca bu fiyattan gidebilirsiniz. Yani buna tamamen o gün karar veriyorsunuz. Çekilişte çıkmazsa ne oluyor? E, çekiliş sistemlerini de ben araştırdım arkadaşlar. Grup grup oluyor. Örnek veriyorum, siz kırk kişilik bir gruba girdiniz. Size şunu diyorlar. kırk kişilik gruba girdiniz ama örnek veriyorum. Bunların hepsi örnek, hani değişiyor gruba göre. kırk kişilik demek kırk ay boyunca çekiliş yapılacak. Size hangi ay gelirse o ay gidiyorsunuz. Ama çekilişte size şunu diyorlar. Siz bu kırk kişilik gruba girdiniz. Size çıksa da çıkmasa da örnek veriyorum, en geç yirmi beşinci ay teslim diye biliyorlar. Yani bunu da tamamen kendinize uygun şekilde gidip konuşmanız gerekiyor. Yani kırk kişi ise kırkıncı ay almıyorsunuz. Onlar size muhak-, yani bir tarih veriyorlar. Diyorlar ki eğer size çıkmazsa bu ilk yirmi beş ay içerisinde, örnek veriyorum, yirmi beşinci ay biz size o parayı veriyoruz diyorlar. Çok sorulan bir soruydu. Ayrılmak istersek paramız yanıyor mu? Bunu da yine ben temsilciye sordum. Dedi ki organizasyon ücretiniz yanıyor. Mesela biz sekiz yüz bine girdik. Organizasyon ücretimiz elli altı bin ve dedi bu para yanıyor ama geri kalan paranızı size teslim ediyoruz, iade ediyoruz. Ne zaman iade ediyoruz? iki ay sonrasında dedi teslim ediyoruz. Bankaya göre farkı ne demişim? Az önce konuştuğum gibi bankaya göre farkı da şu. E, bankada işte o gün alacaksak parayı alıyoruz. Ama e, katılım evimde ya da diğer evim sistemlerinde en erken beşinci ay teslim alabilirsiniz. Çekilişli de olsa, çekilişsiz de olsa en erken beşinci ay te- teslim alabiliyorsunuz.
Bankadan farkı da faizsiz olması tabii ki en büyük farklarından birisi. Biz nasıl bir sisteme girdik? Dünkü videomda anlatmıştım. Yeniden anlatayım bu videoda da. Biz sekiz yüz bin T L'lik sisteme girdik. sekiz yüz bin T L'lik finansmana girdik. İlk dört ay boyunca on altı bin lira ödüyoruz. beşinci ay toplu bir ödeme yapıyoruz. iki yüz yirmi dört bin T L. Daha sonrasında da ödemelerimiz elli bir bin iki yüz T L oluyor on beş ay boyunca. Bu şekilde bir sisteme girdik biz. Ee, yani şu anlık daha yeni girdik. İnşallah beşinci ayda parayı teslim alacağız diye düşünüyoruz. Yani para aslında direkt bize verilmiyor. İşte ev alacaksak eve, araba alacaksak arabaya veriliyor. Ee, yani inşallah beşinci ayda sıkıntısız bir şekilde teslim alırız diyorum. Ee, o zaman da zaten bu videolarımı çekeceğim. Çünkü girmek isteyen arkadaşlar varsa birebir görsün yani. Şu an ben de sıfırdan başladım. Umarız beşinci ayda e, sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde teslim alırız arkadaşlar. Bizim deneyimimiz bu şekildeydi. Eğer çevrenizde giren ya da sizler girdiyseniz olumlu olumsuz deneyimleriniz varsa yorumlarda paylaşırsanız yani hep beraber üzerine düşünürüz, konuşuruz bu konuların. Bizim deneyimimiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlarda konuşabiliriz.